Selamünaleyküm arkadaşlar, Metin 2'nin yeni bir bölümüne karşıdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 5 tane karakteri açtım sunucu kısmından. Peki neden? Biliyorsunuz ben Marmara başlayalı bir seneye geçti. Marmara başlamadan önce ben Barbaros'ta oynuyordum. Şimdi sizinle birlikte Barbaros'taki hesaplarıma gireceğim. Benim bir tane orada 61 level simyal bir hesap vardı. Onun simyasını falan sökeceğiz. Şu an birazcık duygulandım arkadaşlar. Bir girişimizi yapalım bütün karakterlerimden. Evet, şöyle girişimizi yaptık. İlk şu hesabımıza girelim. Sonra şaman karakterimize. Daha sonra bedensel karakterimiz. Daha sonra zihinsel karakterimiz. Son olarak da Sura karakterimiz vardı. Şöyle hesaplara girişimi yaptım. Bu şaman karakterimiz mavide kalmış. Niye mavide hatırlamıyorum. Acaba VS için kendimi kutsamak için mi getirdim hiç hatırlamıyorum. Şamanımız mavide kalmış. Diğer karakterime bakayım. Evet, bedenselimiz burada. Havası P ile falan. O harfine bastık. Gördüğünüz gibi efsane simya. Vay be. Zamanda bunu dizmeye ne uğraşmıştım. Şu an gerçekten duygulandım yani. Daha sonra başka bizim zihinsel karakterimizi hala burada 70 levelde bırakmışım. Skill'leri P'lemişim. Bunun simyasını söktüydük zaten. Envanterde arttırma parçümen falan kalmış. Vay be, şu tavşanın 37 dakikası kalmış ya. Şu tavşan var ya. Ulan bu tavşana ben neler neler yaptım. Bu server Barbaros'tan önce Dodurga'ydı. Ondan sonra Bozgeyik. Ben ilk başladığımda Bozgeyik'te başlamıştım. Sonra Dodurga oldu. Ondan sonra Barbaros olmuştu. Harbiden emek harcamışım ben bu karaktere. Bak atını falan 21 level yapmışım. Daha sonra diğer bedensel karakteriminkinin atını 21'lemişim. Son seviye yapmışım yani. Daha Marmara'da hiçbir karakterimin atını görevini yapmadım. Yani hep 10 levelde falan kaldı. Başka son olarak da bizim Sura karakterimiz vardı. Şöyle kara büyümüz vardı. Simyasız. Skill'lerine bakalım. Evet, iki tane G açmışım. Karanlık korumayla ateş aleti. Taklayı M10'da kalmış. Vay be. Envanterinde bir şeyler var mı? Yok. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Benim 61'in simyalarını bir sökmeye başlayalım. İnşallah çıkar da Marmara'ya takas ederiz. İyi olur hem benim için. Acaba söksek mi ya? Vallahi sökmeye kıyamıyorum. Bir yandan burada bir event başlar, bir şey olur. Buradan kasarız, oraya aktarırız falan. Böyle bir şey yapılabilir mi? Yapılabilir aslında. Bir yandan sökmeye kıyamıyorum. Harbiden emek harcayıp yani dizmiştim bu hesabı. Şu saferi falan taktığımda da ortalıkta misli simya diye bir şey yoktu herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi size bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Zihinsel karakterimize bir girelim. Bak 60 günlük kara yaz yapmışım. Bunu nasıl yaptıydım? Bereket meyvesi topluyorduk herhalde. 60 günlük yapmışım ya. Bak manni yansıtmışım. 60 günlük yani bildiğin ömürlük manni yansıtmışım ya. Vay be. Şimdi arkadaşlar gelelim simyacıya. Marketi aç dedik. Lan paramız yok lan. Şey alacağız. Kerpeten 100 kaymış. 1, 2, 3, 4 tane alabildik. Diğer hesaplarda para var mı bakayım. 300k da bunda varmış. Tamam, sıkıntı yok. Zihinsel karakterimizde 44 M kalmış. Şundan bir 10 M aktaralım. Tamam, şimdi 4 tane aldık. 2 tane de alacağız. Şimdi sökmeye başlayalım. İlk hangisinden başlayalım? Şöyle bir envanterin şu tarafına gelelim. Kerpetenleri ikinci envantere ayırdım. Sonra oyun seçeneklerinden sohbet satırını gizledim. Hadi bakalım. Şöyle +0 Grena'dan başlayalım. Kesin Grena çıkacak da. <laughs> Şöyle bir +0 Grena'dan başlayalım arkadaşlar. Eşyayı bu nesneye uygula diyor. Uygulayalım. Vallahi çıkarttık. Daha sonra elmastan sökelim. Bunu da uyguladık. Yeşimi sökelim. Hop, bunu da söktük. Daha sonra şöyle bir hareket edelim. İleri doğru gidelim. Safir'i sökelim. Vay be, bu safirin anısı çok bende. Belki de kendim bastım yani, hatırlamıyorum gerçekten. Bunu da çıkarttım arkadaşlar. Şimdi Yakut'u çıkaralım. Yakut'un çıkması önemli. Hadi be Yakut. Yakut'u da söktüm. Daha sonra Onyx. Onyx de söktüm. Vallahi arkadaşlar. Eğer 6 tane ejderha taşı parçasını görmesek yani demek ki birkaç tanesi çıkmış. Şöyle baktım. Oha, 3 tane çıkmış arkadaşlar. Maşallah, harbiden 3 tane çıkmış. Acaba hangisi? En para etmeyenden başlayalım. Grena. Kesin Grena çıkacak. Efsaneye geldim.
Sen kahin misin?
<laughs> Ya arkadaşım, en para etmeyen Grena çıkıyorsun ya. Neyse. Daha sonra en para etmeyen hangisi olabilir? Safir. Sen ciddi olamazsın ya. En para etmeyenler çıkmış. Daha sonra en para etmeyen Onyx. İyi, Onyx çıkmamış. Yeşim. Daha sonra en para etmeyen Elmas. Evet, eğer Barbaros oynuyorsanız Marmara'da bir iteminiz, bir şey, yangınız bir şey varsa takas edebiliriz. Bak, elmas, safir ve Grena çıkmış arkadaşlar. Takaslayacak varsa bana ulaşabilirsiniz. Ya demek ki ilk başta Yakut'u söksek demek ki Yakut çıkacakmış. Neyse, hayırlısı. Hayırlısı buymuş demek ki. Bu videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Şöyle yaza kadar bir 10.000 abone hedefim var arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Video izledikten sonra bir beğeni ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.